Felsefe tarihinin en bilinen ifadelerinden biri Antik Yunan filozofu Sokrates'e atfedilir. Bildiğim bir şey varsa o da hiçbir şey bilmediğimdir. Peki Sokrates bu sözle ne demek istemiştir? Platon'un aktardığına göre Sokrates Peloponez Savaşı'nda görev yaptıktan sonra Delphi'deki kahine danışmaya karar verir. Kahin Pitya'nın yanına giderek basit bir soru sorar. Benden daha bilge biri var mı? Sokrates büyük bir şaşkınlık yaşar çünkü kahin Yunanistan'da senden daha bilge kimse yok diye yanıt verir. Sokrates bu yargının yanlış olduğunu kanıtlamak ister ve kendisinden daha bilgili olduğunu düşündüğü kişileri aramaya başlar. Bir siyasetçi, bir zanaatkar ve bir rahiple görüşür. Ancak bu kişilerin kendi uzmanlık alanlarında yetkin olmaları, onları başka konularda da bilgili olduklarını sanmaya itmiştir. Aslında hiçbir şey bilmedikleri halde biliyormuş gibi davranıyorlardır. Bu durum Sokrates'in şu sonuca varmasına yol açar. Bu adamlar da ben de iyi ve güzel olan hakkında gerçekten bir şey bilmiyoruz. Ama bu adamlar bir şey bildiklerini sanıyorlar, oysa bilmiyorlar. Ben ise bilmediğim şeyin farkındayım ve bildiğimi de iddia etmiyorum. Bu yüzden onlardan daha bilgeyim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.